Bu makyajı görünce inanılmaz hoşuma gitti. Ben de denemek istedim. O yüzden kendime böyle danteller aldım. Önce şu çiçeği keserek başlayacağım. Çiçeği bu şekilde kestim. Şimdi kenarlarına kirpik yapıştırıcısı süreceğim. Daha sonra yüzüme yapıştıracağım. Ve yüzüme yapıştırıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Simetrik ilerlemeye çalışacağım. Buraya bu parçayı yapıştırdım ya. Aynısından kestim. Bu tarafa da aynı şekilde yerleştireceğim. Bora'nın şu an odaya gelmesi benim için çok tehlikeli çünkü komik bir şey söylerse ve ben gülersem bir saattir yaptığım bu şey boşa gidebilir. O yüzden
Hafif güldürsem salondaki o televizyon üstündeki danteller.
hadi hadi.
<laughs> Yine patlattın. TikTok'u kavurup kıvıracağım.
<laughs> Aşkım.
Tamam tamam, çok pardon.
Şimdi dantelin üstüne makyaj yaparak devam edeceğim. Oyuncak bebek makyajı gibi bir hava yakalamaya çalışacağız. O yüzden önce mavi far alıyorum ve göz kapağıma uyguluyorum. Siyah göz kalemiyle devam ediyorum. Fırçama siyah far alacağım. Göz kapağımı biraz buğulandırıyorum bununla. Rimel sürerek devam ediyorum ve gözleri kirpik takarak tamamlayacağım. Allık uygulayarak devam edeceğim. Şimdi ince bir kaş kalemiyle kaşlarımı çizeceğim. Zor olan aynı kaştan bir tane daha çizmek. Artık son olarak dudaklarımı yapacağım ve makyaj bitecek. Acaba daha belirgin hatlara sahip bir dudak mı yapsam yoksa daha buğulu bir şey mi? Onu düşünüyorum. Ve makyajın son hali böyle görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hiçbir mimiğimi kullanamıyorum şu an. Görüşürüz.